Geldin mi? Gel bakalım. Gel bakalım ayakkabıları çıkaralım. Hop, hop oturalım. Ben şimdi ayakkabıları çıkarırken sen de montunu çıkar. Hadi ayak, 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 ayak. Babamı gördün mü ablacığım? Allah Allah. Ben şimdi kahvaltı hazırlayayım. Sen de dışarıdan gel. Koş ellerini yıka. Koş. Haydi banyoya.
Veya temizlik vakti.
Temizlik vakti. Yıkayalım güzelce ellerimizi. Haydi banyoya. Pırıl pırıl olalım.
Pırıl olmaya.
Bembeyaz köpüklerle mis gibi kokalım. Haydi banyoya.
Banyoya.
Temizlik vakti. Yıkayalım güzelce ellerimizi. Haydi banyoya, pırıl pırıl olalım.
Banyoya. Pırıl olmaya.
Bembeyaz köpüklerle mis gibi kokalım. Hadi bakalım, geç zıpla. Hop bir daha. Hop aferin. Hava güneşli ama soğukmuş değil mi? Hadi bakalım. Geç bakalım. Önümüzü kapatalım. Sen yoksa hasta olma değil mi? Ay, şöyle kapatalım. Tamam.
Günaydın. Meryem, Ömer. Ya babaya bir günaydın demek yok mu?
Hadi ablacığım biz gidelim.
Ya bak ya, bak tafralara bak ya. Kızım ben sizin babanızım ya, babaya küsülür mü? O baba hapiste neler yaşadı bir bilseniz. Dört duvar zaten adama kafayı yediriyor. Sinirden, yoksa sizin kulunuza zarar gelse benim etimden et kopar ya. Ya hem yıllardır sizi görmemişim. Hayat bir yandan vurmuş. Ben de sinirlerimi şey oldum yani, sinirlendim biraz. Affet kızım ya. Bak. Halanız arabayı verdi. Bakıma götür diye verdi ama ben dedim çocuklarımı okuluna falan şey yaparım götürürüm. Ondan sonra bakıma veririm dedim. Hadi, hadi gel.
Yok biz kendimiz gideriz.
Ya kızım, ya ben sizin babanızım ya, babanız. İnsan babasına böyle şey yapar mı? Bak hava ne kadar soğuk, kuru soğuk. Gerçi sen dayanıklısındır ama Ömer hasta değil mi oğlum? Hadi, hadi geçin geçin gelin, hadi gelin.
Tamam peki. Gel ablacığım. Hadi zıpla. Aferin.
Nasıl arabamız, güzel mi? Ha?